Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Melislerin kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle oyuncak evimizi dolduracağız.
Sizlerle olacağız.
Ve bu oyuncak bebeklerimizi de konuşturacağız.
Ocaklarımızı konuşacağız.
Evet, hadi bakalım oyuna başlayalım. Kutunun içinden çekeceğiz. Evet merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Aa, bir şey soracağım. Gidelim bir ev bakalım mı?
Bakalım.
Gel. Çık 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 çık. Aa arkadaşım, bu ev çok güzel.
Evet, çok güzel.
Ama bu evin içi boş, gidip malzeme almamız gerekiyor.
Evet.
Hadi gidelim alalım. Otursunlar bunlar.
Bunlar burada oturuyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi seçelim bakalım. Böyle karıştıracağım.
Bakmıyoruz biz arkadaşlar.
Bakmıyorum. Bakmıyorum.
Bakmıyorum.
Bakalım. Bir masa geldi.
Ben
Bakın bu şekilde. Bu masa nerenin olabilir acaba?
Ben biliyorum.
Nerenin arkadaşım?
Lütfen.
Evet, mutfağa koyalım. Burada güzel. Bir daha seçiyorum.
Oturun.
Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Geldi. Bakalım bu neymiş?
Ben biliyorum.
Ay, ben biliyorum arkadaşım bunu.
Hey, ben onu.
Bakın bu şekilde el yıkama yeri. Bu da tuvalete gelecek.
Tuvalet.
Arkadaşım koy. Hemen ben diğerini de seçiyorum. Seçelim, seçelim, seçelim. Bakmayalım.
Bir dolap. Ben biliyorum.
Bir buzdolabı. Bu da mutfağa girecek. Koyalım. Tamam, burada kalsın. Bir daha seçiyoruz. Vay. Bir pembe koltuk.
Hemen yerleştirelim.
Koltuğun şeyi. Bakalım, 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 bakalım. Aa, bir küvet.
Ben biliyorum.
Bakın. Bu şekilde bir küvet.
Ben biliyorum.
Al koy arkadaşım. Bir lamba. Vay, çok güzel değil mi? Bakın. Bu da yatak odasına girsin bakalım. Vay, bakın arkadaşlar, sallanan sandalye. Çok güzel değil mi?
Ben bunu bilmiyorum.
Bunu da balkona koyalım.
Şimdi kardeşim seçsin arkadaşlar.
Şimdi bakmayalım.
Ben balık tutayım mı?
Ben bakmıyorum arkadaşlar. Bir sandalye.
Ben biliyorum, ver.
Al bakalım. Bir tane daha seçelim.
Bakın bu şekilde bir sandalye.
Bu neymiş? Arkadaşlar elimden.
O da mutfağa giriyor.
Aklıma da şu gelmişti.
Oy.
Bu ne ya?
Bakın bir yatak. Bu da yatak odasına. Zaten adından belli yatak.
Buraya. Ben biliyorum, ben biliyorum. Şura ne?
Arkadaşım zaten dedim yatak odasına diye. <laughs>
Ben bunu seçtim.
Bu neymiş?
Bir fırın.
Fırın, ocak bakın.
Buraya lütfen girecek.
Mutfak. Tamam.
Sıra ablamda.
Evet seçelim. Bu neymiş? Aa, bu da yatak odasına girecek. Bu ne? Ayna gibi. <laughs> Tuvalet aynası.
Ben hemen başlıyorum.
Bu da hemen girsin. Bekle, bekle.
Bu nedir? Bir sandalye.
Arkaya koyuyorum. Aa, arkadaşlar bakın bir sandalye daha çıktı bakın. Bunu da hemen koyalım. En son size evin halini göstereceğim.
Bu sefer de doğru.
Bu sefer bende.
Bakma.
Aa arkadaşlar bir sandalye daha çıktı. Bu da mutfağı.
O kız.
Miva.
Burada. Bu da lufa.
Bakın.
Bu da lufa. Buraya girecek.
Mutfağı. Evet çekildi.
Bu sefer ablam da. Abla da.
Şöyle.
Evimiz çok güzel.
Aa bakın. Bu da bir masa. Küçük bir masa.
Küçük masalarımızı beğenin. Oo, bana.
Çok karıştı.
Bir televizyon.
Bu ne? Bir televizyon bakın.
Bu da oturma odasına. Hadi gösterelim.
Evet. Şimdi sıra bende. Bu ne?
Neymiş?
Aa bu da televizyonu koymak için.
Evet, ilk televizyon çıktı.
Bakın.
Ben bunu biliyorum. Buraya.
Evet, televizyonun üst altına koyuluyor.
Bakma bakma.
Bakmıyorum.
Bak karıştırılmıyor. Hadi.
Karıştırıyorum. Buldum. Bir tane daha ışık çıktı.
Aynen. Bakın. Bu da pembe.
Bakayım içine.
Bu da oturma odasına.
Az kalmış. Bakma.
Aa, arkadaşlar çamaşır makinesi bakın. Bir çamaşır makinesi. Bunun da
Bir oyuncak çıktı.
bu da mutfağa girsin.
Buranın oyuncağıymış.
Bakayım, ver göstereyim yakından. Bu şekilde bir oyuncak çıktı. Bu da yatak odasına girsin.
Şuraya girsin.
Evet. Yok, burada kalsın.
Yeter.
Sıra bende.
Bu sefer sen de.
Bakalım. Aa, arkadaşlar bakın bir sandalye. Ama bu galiba yatak oraya sandalyesi. Evet arkadaşlar. Bunu da yatak odasına koyuyoruz. Tuvalet aynasının önüne. Hadi seç.
İşte. Bu sandalye.
Kırmayalım.
<laughs>
Bakın arkadaşlar bir sandalye daha. 4 tane sandalye oldu şu ana kadar.
Bakalım içine. Güzel şey gidiyor. Hadi devam.
Azıcık kaldı galiba.
Ben baktım çok.
Aa, bakın arkadaşlar bir tane küvet daha çıktı. Bakın. Ama bu da beyaz.
Küvetler. Aa, bir tane de gene el yıkama şey çıktı.
Aa, bakın arkadaşlar bundan bir tane daha çıktı. Bunu da koyalım tuvalete.
Bu sefer sen de gene bakalım. Az şey kalmış.
Ver. Şunu alalım. Aa, arkadaşlar bir oyuncak daha çıktı. Bu da nereye gitse?
Oturma odasına girsin.
Bence de bu da oturma odasına gitsin. Koltukta.
Bu sefer de bende. Ya da bu.
Ve bir tane daha ortam bir masa. Bu da nereye gitse? Buldum, bu da mutfağa gitsin. Bu şekilde yükseklik olarak kullanırlar. Bakın. Böyle.
Arkadaşlar kutumuzun içi boşaldı.
Bakalım. Aa arkadaşlar bakın kutunun içi boşalmış. Yok. Demek ki bitmiş. Evet arkadaşlar şimdi bu kadarcık şey varmış. Böyle. Arkadaşlar evimizin içi çok güzel oldu. Şimdi bunlar geçip azıcık otursunlar. Ben sallanan sandalyede oturacağım.
Ben de yatak odasındaki oyuncakla oynayacağım. O çok tatlıydı. Bir Barbie. Ben oynayacağım. Ama ben bahçede oynayacağım.
Çok rahat ya.
Cık cık cık. Oyuncaklar nerede?
Yuhu.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Efendim arkadaşım.
Öbür oyuncağı nerede biliyor musun?
Biliyorum arkadaşım.
Oturma odasına mı koymuştuk?
Evet arkadaşım oturma odasında.
Tamam. Merdivenden çıkalım. Çık çık çık. Çıktım. Şuradaymış. Oyuncağı da aldım geldim. Tamam, oyuncaklarla oynadım, yeterli. Hemen oyuncakları yerine koyalım. Ah.
Tamam.
Ben ellerimi yıkayayım.
Ben akşam oldu, ben artık uyumaya gideceğim.
Tamam bekle. Ben ellerimi yıkayayım, yüzümüzü yıkalım.
Hadi gel.
Çünkü o her yeri elledik değil mi?
Evet hadi gel. Ben artık yatmaya gidiyorum. Ben köşede uyuyacağım.
Tamam.
Bunu da buraya koyalım. Burada kalsın.
Tamam. Ben koydum bile. Tamam bekle beni. Su için bekle beni.
Hadi.
Tamam. İçtim. Şunu da yerine koyayım şöyle. Geldim. Uyumaya geldim. Köşeye geçiyordun hani. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Siz de eğer bu şekilde oyunlar oynamak isterseniz bizi takip edin.
İsterseniz.
Kanallarımıza abone olun. Ve bizi izlemeyi unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.